Türkiye genelinde bitkisel atık yağ toplama faaliyeti yürütüyoruz biz. İşte restoranlardan, yemek yapılan mutfaklardan, zaman zaman hanelerden bitkisel atık yağları topluyoruz. Türkiye genelinde 9 tane lisanslı, 3 tane de lisans aşamasında olan geçici depolama alanlarımız var. Bunlara işte lisanslı araçlarla taşıyıp sonrasında da bu depolardan lisanslı geri kazanım tesislerine biyodizel üretilmek üzere sevk ediyoruz. Yani yaklaşık 18 yıllık bir tecrübeyle kendi işimi yapma kararı aldım. Daha önceki çalıştığım yerlerde de hep kendi işim gibi baktım ben olaya. Hani burayı daha ileriye götürebilecek ne yapabiliriz kafasıyla çalıştım çalıştığım yerlerde de. O yüzden nettim. Ben kendi işimi yapacaktım. Bu işi biliyordum ve kendi çatım altında yapabileceğime inandım. Atık toplamak aslında kurumsal olması gereken ama kurumsal olamayan bir yapı. Yani biz onu aslında böyle bir şeyin içerisinde oluşturmak istiyoruz. Ve Türkiye'de atık işini düzgün bir şekilde yapmak istiyoruz. Yani çevreci taraftayım ama bunu yaparken bir girişimcilik sergilemek durumundayım. Hala ben sahadayım. İşte atık toplanacak yeri bulmaya giderken de, sözleşme yapmaya giderken de sahadaydım. Yağ toplanması gerekiyorken de sahadaydım. Atık yağ arabasında olmak da bana zevk veriyor açıkçası. Hani bu masa başında hesap yapmak da zevk veriyor. Ama ben sahada olmayı seviyorum. Bu ülkeye bu şekilde faydalı olabileceğime inanarak yaşıyorum diyebilirim. Onu kendime bir misyon edindim ve bu misyonu insanlara anlatmak istiyorum. İşte cebimdeki son kuruşa kadar bu alana harcayıp ben burada bir şeyler yaratmak istiyorum, bir şeylerin sahibi olmak istiyorum. Yani aslında hani varoluş mücadelesi ya da benim bir varoluş mücadelem bu. Bu ülkeye faydalı bir şeyler yapabilmek amacıyla Dönüştüren Kadınlar Derneği'ni kurduk. Kadınların geri dönüşümde ne kadar yeri olabilir, ne katkı sağlayabilirler gibi gibi şeyleri üst üste koyarak fayda yaratmaya çalışıyoruz bu sivil toplum kanalında da anlatarak. Benim de çok yol ayrımım oldu mu? Oldu. Hatta ya şu tarihte bu durumu çözemezsem kapatacağım dediğim de çok oldu. İnanıyorlarsa kendilerine vazgeçmesinler. Yani mühendis olarak üretmek çok kıymetli. Türkiye'de üretmek çok kıymetli. Ama onun ham maddesini sağlıyor olmak da benim için çok kıymetli ve bu işin nasıl yapılacağını biliyorum. Bu konuda kendime güveniyorum ve kendimi de çok rahat hissediyorum bu alanda. İşimi seviyorum yani ben atıkçıyım.